Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan video çekmek için kendimi toparlayabildim. Kusura bakmayın, biraz geç kaldım ve size karşı sorumluluğum olduğunu da hissediyorum. Emin olun yani bunun bir kazancı yok. En baştan söyleyeyim, bunun demagojisini yapmak da istemiyorum. Her seferinde söylüyorum, her seferinde de söyleyeceğim yani. Buradan bir gelir beklentim yok. Burada sadece bir yönlenme, bir istişare, bir bilgi birikimi, yani var olan naçizane görüşlerimin hani zekatı gibi düşünebilirsiniz. Benim amaçladığım şey bu. Sayfa bu. Beni abone olup beğenirseniz, bildirimleri de açarsanız, yorum yaparsanız da çok makbule geçer arkadaşlar. Böylelikle daha fazla kişiye ulaşmış oluruz. Twitter'dan da elimden geldiğince yazmaya çalışıyorum fırsat buldukça. Tabii bunu mesai saatleri dışında yapmak zorundayım. Çünkü mesai saatleri içerisinde diğer yani çalıştığım firmaya yani bunun hak muhabbeti olmasın diye. Bunun altını çizeyim. Tabii ki arada telefondan vesaire bildirim geliyor. O kadar uzak değilsin ama ya da ne bileyim işte <clears throat> fikir yürütebiliyorsun. Bazen ya bir boşluk oluyor, bir bakayım diyorsun, bakabiliyorsun ama onun dışında özellikle bu tarafa sadece mesai dışında vakit harcıyorum. Bunu da bilgisini geçeyim. Tüpraş bakacağımız hisse bugün arkadaşlar. Tüpraş tarafında işte %600 bedelsiz, bununla alakalı bir açıklama. Kap haberlerinde yani şu anda faaliyet raporunu açıkladı. Faaliyet raporuna bir bakarız. Ondan önce bir iş yatırıma bakalım. Sonra da şey üzerinden, TradingView üzerinden bu sefer eskisi gibi değil, daha farklı bir metot izleyeceğim arkadaşlar. Biraz daha farklı bir şeye geçiyorum. Onunla alakalı da kod yazıyorum. Hep birlikte faydasını görebileceğimiz bir şey yapmaya çalışıyorum. Dualarınızı da bekliyorum bu konuyla alakalı. Allah zihin açıklığı versin deseniz yeterli. Şimdi bu kardeş ne yapmış? İş yatırımda hisse başı temettü 45 lira 41 kuruş. Şimdi benim zaten yani bu analistlerin falan filan okuduğum kadarıyla benim de az buçuk temel analiz tarafında yaptığım o taraflara hiç girmeyeceğim. Video uzamasın diye zaten başında bayağı bir çene çaldım. Hakkınızı helal edin. Burada verdiği temettü üzerinden yola çıkılarak ve oranları, karlılık oranları üzerinden yola çıkılarak benim zaten bir 800 lirayı görmesini beklediğimi düşünüyorum yani. Beklemesini öngörüyorum diyeyim. Ama tabii bu yatırım tavsiyesi niteliği taşımamakla birlikte bununla alakalı yorumlar var zaten. Hani bu taraflara gelmesini bekliyordum. Öyle söyleyeyim yani 800'lere doğru gelmesini bekliyordum. Daha önceki videolarda da 400'den bana 300 küsürde söylenilmişti işte. Ama kulis haberleri vesaire kulaktan dolma hareket etmiyorum arkadaşlar. Sizin de etmemenizi tavsiye ediyorum. İşte 45 lira 41 kuruş bir şey var. Mart ayının 10'unda dağıtım tarihi bu. Temettü verimi de %8.69. Temettü verimi bir kritik düşmüş ama yani adamlar Bayağı güzel şeyler açıkladılar. Geri alımlar, bilmem ne, bedelsizler falan filan. Borsa bugün kendini toparladı. İlk defa tavan görüyorum falan diyen arkadaşlar var. Petrol tarafına baktığımız zaman da, yani sektörel olarak baktığımız zaman da daha önce bakmıştık ama piyasa değeri bölü defter değeri bunlar işte bu güncellenmiş, diğerleri de güncellenecek. Yani bilançoları geldikçe. 2.2 ve FK'sı 3.5. FK'sı sektör ortalamasının altında. Güzel. Piyasa değeri bölü defter değeri de hemen hemen sektör ortalaması diyebiliriz arkadaşlar. Bu da güzel. Açıkladığı haberler, hissenin endeks düşerken verdiği tepki, yenilenebilir tarafla ve sıfır karbonla alakalı da bir çalışması, bunlar önemli gelişmelerdi. Zaten Tüpraş bunların bir nevi ekmeğini yedi. Daha fazla ekmeğini yer mi? Bu arada kayıtta mıyız? Ona da bakayım, aynen kayıttaymış. Daha fazla ekmeğini yer mi? Yani yer gibi de duruyor. Bakacağız, inceleyeceğiz. Halk yatırıma gelelim. Zaten bilanço açıklandığına göre biz de şöyle bir yeşillendi mi ortalık, var mı bir eksik gedik, ona bir bakalım arkadaşlar. Endeks düşerken çıktığı şurada zaten, yürüdüğü gittiğinde görüyoruz arkadaşlar. Bu tarafta da aynı şekilde endeksin üzerinde hareket ediyor. Şimdi finansallara gelelim. Net satışlar çeyrekte düşmüş. Dördüncü çeyrek. Net satışlar yıllıklandırılmış, yeşillenmiş abi. FAVÖK çeyrek biraz daha yeşil, az açık tonlu bir yeşil, öyle söyleyeyim. FAVÖK yıllıklandırılmış yukarıda. Öz kaynaklar artmış. Yani borçlarda, gelirlerde, giderlerde bir şeyler var. Ama dediğim gibi ben temelini bunun kuvvetli buluyorum abi. Zaten yani siz de ufak bir araştırma yaparsanız. Benim dediğim gibi yani bu fiyatlar yani ucuz kalmış fiyatlar. Endeks yürüseydi çok daha farklı yürüyebileceğini düşündüğüm bir hisseydi. Zamanında işte 300 liralarda falan, vadesi de güzeldi. Bakalım. Şimdi günlükte şöyle bir lineer regresyon biliyorsunuz, klasik. Artık daha fazla, daha sakin bir şekilde çalışıyorum. Benim yazdığım şurada Tilson üzerine yazdığım işte Talha var. Bunu ben yazdım. Bunu biraz daha geliştirip toparlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Al sat sinyalleri şöyle göstereyim ben size. Al sat sinyallerini verdiği bir şey, ne derler? Benim matematiğini kurduğum bir yazılım gibi düşünün. Buraya entegre ediyor. Öyle basit düşünelim yani arkadaşlar. Onun dışında yeni görseller, göstergelerimiz var. Şu özellikle RVWAP, bu zaten yazarsanız gelir. Herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Sadece şu çizgiyi sarıya çekiyorum. Bu da güzel bir destek arkadaşlar. Ama şimdilik kapatıyorum bunu. Neyse, günlüğe gelelim. Bunlara ayrıca böyle eğer güzel beğeniler vesaireler gelirse bunlar için de ayrıca video çekeyim arkadaşlar. Yani beğen butonu ve yorum yaparsanız makbule geçer. Ben de en azından daha heveslenirim. Şimdi şöyle bir Yükselen trend vardı zaten. Bunu göstereyim şöyle bir. Ama biliyorsunuz endeks Jortingenstraße bir şeyler oldu. O 2 gün işlem iptal geri alınmadı. O da alınsaydı belki de yani yeni bir zirve yapacaktı falan filan. Bunları konuştuk zaten. Twitter'da da yazıyorum. Bunu Twitter'da da attım. Şimdi direnç bölgelerini çizerken şundan faydalanıyorum. BJK Levels'tan faydalanıyorum ama biraz da kendim tabii ki üzerine yorumlarımı katıyorum arkadaşlar. Şimdi birinci direnç seviyesine gerileyebilir dedim. Eğer işlemlerle alakalı bir problem çıkarsa ya da satış gelirse birinci direnç bölgesine gerileyebilir. Ama böyle yakından baktığın zaman, buna saatlikte de baktığında yukarıya doğru şunu takmayın kafaya arkadaşlar. TradingView'un şeyi ne derler? Sıkıntısı yani orayı geri alamıyor. Bunu şeyde de görmüştük. Kripto para tarafında da görmüştük. Şimdi birinci direnç bölgesi şöyle göstereyim. Yani muhtemel 603 seviyeleri falan arkadaşlar. Yarın ya da bu hafta 603 seviyelerinden bir geri dönüş olabilir. Aynı zamanda da burada eğer buradan geri dönerse şu düşeni kırma ile alakalı teyit alıp ondan sonra tekrardan ikinci direnç bölgesi, yani bu ikinci direnç bölgesinin üzerine atıp yukarıya doğru yeni bir zirve yapabilir. Ben dedim ya, yani 800'ler falan aslında çok normal. 800'lerden kastım 890'lar, 850'ler falan. Benim hesaplarıma göre 810, 820'ye geldi mi, 800'ü dokundu mu ben bir tırsarım abi, onu söyleyeyim. Direnç bölgesi var. Böyle direnç alt, birinci direnç bölgesi var altta. Buraya tekrar geri gelir mi? Sert bir satış yemesi lazım. Ben gelebileceğini düşünmüyorum. Yani benim için şu anda olumlu senaryoda daha yakınım olumlu senaryoya. Gene yatırım tavsiyesi niteliği taşımamakla birlikte bunu da söyleyeyim. Sizin stratejiniz. Ama ben şu kanalın tekrar içerisine gireceğini düşünmüyorum. Neden bunu düşünmeyin? Saatlikte de bakabilirsiniz dedim biraz önce. Yukarıya doğru bir şey var. Yani düşen kanalda yukarıya doğru bir yükselme var. Bu önemlidir arkadaşlar. Böyle kanalı çizdiğiniz zaman eğer ki yukarıya doğru meyili varsa artık uçacak bir balon gibidir ve bunun üstünde kırılım gerçekleştirip sonrasında buradan teyidini alıp yukarı çıkabilir. İşte kırılım gerçekleştirebileceği nokta yarın 603 falan. 603 civarında kırılım gerçekleştirir. Buradan tekrar yukarı doğru giderse daha da farklı yere gider. Şimdi bedelsiz açıklamasıyla birlikte de daha farklı senaryolar da görebiliriz. Ama benim burada yani şu üst kanala çizdiğim birebir paralel çizdim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani bu bir David Copperfield değilim.
Bu uç noktadan tepeye lineer regresyon çizdim. Birebir paralelini aldım ve birebir orta noktasından da çizgi aldım. Dediğim gibi yani ikinci direnç bölgesinden çıktıktan sonra şu bölgede üstüne belki işte çok böyle wow olumlu bir şey olursa 780'lere falan anca 760'lara bu civarlara gelebileceğini düşünüyorum. Ama bu bölgelere gelirse kesinlikle yani şu orta çizginin üstünü aştığında stratejinizde yani eğer nakitteyseniz maldaysanız nakitte geçmeyle alakalı stratejinizi başlatabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Ya da üst bölgeyi beklersiniz ama dediğim gibi kar cebe yakışır. Olur da senaryo terse dönerse ki beklemediğim bir durum. Terse dönerse abi birinci direnç bölgesi eski destek aslında olacak. Bu bölgeden destek alabilir. Alamazsa asıl destek bölgesi ve orta band şeye doğru gelebilir. Şu orta çizgiye doğru gelebilir lineer regresyonun ki orası destek noktaları vesaire olmuş. Zamanda destek ve direnç olmuş. Önemli bir nokta arkadaşlar. Önemli bir lineer çizgi, öyle söyleyeyim. Onun altında ikinci destek var. Buraya gelmesini beklemiyorum. Nasıl olabilirdi? Eğer şu gerçek olsaydı şuradan tekrar yukarı çıkıp bu birinci direnç bölgesinde omuz baş omuz yapsaydı çok daha sıkıntılı şeyler yaşanabilirdi. Yani çok daha böyle geri çekilmeler olabilirdi. Lineer regresyon da içinden geçebilirdi yani. Ama şu anda toparlayacak olursam ben gayet olumlu görüyorum. Yukarıya doğru çıktığında da gene özellikle ama özellikle söylüyorum arkadaşlar. Kesinlikle şu üst çizgiyi siz de çekin. Zaten söyledim nereden çektiğimi. Oralarda yani temkinli olmakta fayda var. Şunu açayım. Bu da şu anda bunun üzerine geçerse, yani sarı çizginin üzerine geçerse, bu bizim aslında trend çizgimiz gibi bir şey artık, öyle kabul ediyorum ben. Eğer bunun üzerine geçerse zaten gideceği noktalar burası olur. Yeni ATH ile falan filan. Onun dışında bunu geçiyorum. Al-sat muhabbetinde henüz daha Tilson'da zaten yeşile dönmedi. Üstünde kapatması lazım. Bakın direnç bölgesi zaten bunu şu an koruyor. Onun üstünde kapatıp bende al sinyali verirse o zaman arkadaşlar dediğim gibi buralara kadar gelmesi çok normal ama buralardan sonrası yani 750'den işte 730'dan 740'tan sonrası falan bayağı sıkıntılı olabilir. Biraz daha uzarsa bunu kontrol etmekte fayda var. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Uzun süre video çekmedikten sonra tekrar video çekince arkadaşlar şey oluyor böyle. Konuşmakta falan zorluk çekiyorum. Zaten <clears throat> yani çok da uzun süredir de böyle ekrana baktıkça insan boğazı düğümlendiğinden çok da fazla konuşmak gelmiyor içinden. Video zaten çekmedim. Borsayla alakalı bir şey konuşmaya gerek görmedim. Çünkü herkes zaten her ağızdan bir ses çıkıyor. Adam bugün tavan yapmış borsa. Yani diyor ki aa borsanın tavan yaptığını ilk defa görüyorum. Bir tanesi diyor ki bugünlerin şeyi de gelecek falan. Ya abi Küfür etsen adı günah. Başka bir şey değil yani, öyle söyleyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, abone olmayı unutmayın. Yani bildirimleri açarsanız, beğenirseniz de çok makbule geçer. Görüşmek üzere.